Herkese selamlar. Ben Harun. Bugün Valorant'ta Kayo Ajan'la oynayacağız. Daha önceden yapmak istedim ama bazı işlerden dolayı yapamadım. Derecesiz girdim. Şöyle spreyini atayım. Gayet güzel bir spreyi var. Adamlar 5 eldir A'ya geliyor ya. Şimdi B'ye gitsem yine A'ya gelecekler büyük ihtimalle. Bu arada güzel bir çekiliş düzenliyorum. Hala düzenliyorum. Hala devam ediyor. 600 TL değerinde. Hatta 650 TL değerinde. Kaçırmayın. Şöyle atalım. Biri var. Nerede o abicim? Ödüm koptu lan. Drop yedik lan. Hadi hadi hadi. Ultisini kullanalım. Ultisini baya baya iyi. Aim'imi sikeyim ben. Şöyle atalım. Ay, vuramadım ya. Neyse. Evet, devam ediyoruz hemen. 6-0 oldu. Umarım çok uzun olmaz ya. Şu an FPS'lerim yerlerde sayılır da bilmiyorum ya, çok kanser ediyor. Bilmiyorum, artık bir bilgisayar alacağım, kesinlikle alacağım ama şu an şöyle bir şey var. Hem PlayStation 5 için para biriktiriyorum ayrıca. Onu da çok istiyorum çünkü. O ne zaman gelir bilmiyorum açıkçası. Ne oldu lan? Hı. Tamam, şöyle at şunu.
Düşman baskılandı.
İki kişi var. Sen şöyle öl bakayım.
Spike B'de
Biri daha var sanki be. Şöyle flash'ımızı atalım mı? Allah! Oğlum adam buradaymış lan. Ya biri daha var dedim ya. Vallahi biri var dedim ya. Push da oraya saklanmış. 7-0. Çok hızlı bitecek gibi maç ya. Yani ne diyeyim. Bari teslim olsunlar da çok uzun sürmesin ya. Savaş bileti de bu arada gayet iyi. Bu aralar bir haftadır hiç oynamadım o Valorant falan. Çünkü bayağı yorgunum ya. Yaptığım işler biraz çok ağır diyebilirim. Yani ona rağmen hem burayı idare etmeye çalışıyorum hem onu yapmaya çalışıyorum falan filan. Bayağı bir yoğun oluyor. Şimdi şansıma buradan gelmezler tabii. Evet. Ne dedim? Kimse yok abicim. Abo. Oğlum kaç kişi var lan? Böyle öldürürler.
Oha oğlum, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ödümü kopardı ya. Ölme.
Bir düşman kaldı.
Bir kişi kaldı. Hemen şöyle gidelim hızlıca.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam, adam şurada öldü. Ve onu aldık. Vandal alalım ya bu sefer de. <coughs> Şöyle. Niye yine Vandal aldım bilmiyorum. Aa, ne istiyormuş? Phantom istiyormuş. Al. Almışlar, tamam. Çok iyi. 8-0. Çok çok iyi ama biraz şu olması lazım ya. Toparlamam lazım. Eskiden ilk oynadığım zamanlarda o zaman sadece derecesiz vardı. Çok iyi oynuyordum. Yani kill bakımından en az böyle 30 kill'le her maç oynuyordum. Ondan sonra tabii oyunu değiştirince biraz şey oldum ya. At şöyle. Al şunu da flash'ını. Oha abi, ne yaptınız? Evet, 8-2 yaptılar. Sorun değil. Daha iyi, hatta daha çekişmeli olur. Şimdi şöyle devam edelim bakalım.
Teçhizat lazım.
Buradan mı gitsem ya? Burada ölüyorum ya. Oğlum ne yapıyorsunuz? Drop yedim hayvan gibi sizin yüzünüzden. Çekilişlere gelince bundan sonra oha hayvan gibi yedim ben de. Çekilişlere gelince ay sonunda yine ufak bir çekilişim olacak. Bir kişiye savaş bileti hediye edeceğim. Şurada bir şey vardı sanki. Şöyle atalım.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Sen ne yapıyorsun lan? Ya böyle pusuyorlar ya, var ya, ayar oluyorum ya. Gerçekten. Lan oğlum adam buradaymış.
Tertemiz.
Oğlum bizim adam daha yeni buradan geçmedi mi? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Oha ya. Neyse, önemli değil. Ya biraz oyunu daha fazla çalışmam lazım ya. Aim konusunda olsun falan. Ya şöyle bir şey var. Eskiden dediğim gibi, bilmiyorum söyledim mi? Çok çok daha iyiydim Valorant'ta. İlk çıktığı zamanlar, yani beta'dan çıktığı zaman almıştım. Ya almıştım diyorum, indirmiştim. İlk maçta 30 vuruyordum yani hep. Ondan sonra ne olduysa ondan sonra oldu. CS'ye başladım. Tekrar Faceit'e falan. Orada da aim'im çok kötüydü. Öldün çık hadi. Ya ondan sonra işte onun ne olduysa ondan sonra oldu ya. Bak şimdi şurada. Bak hele ya, adamlar nerelere pusuyor ya. Aslında dalmayacaktım öyle de.
Oğlum ne koşuyorsunuz öyle ya. Adamlar A'da o zaman. Adamlar sözde taktik yapıyor. Ya Valorant'ın çok sevdiğim yanları da var açıkçası CSGO'ya göre. Bunlar burada değil abi. AFK'mız mı var bizim? Var. Biraz sonra rapor edileceksin.
Spike yerleştirildi.
Evet, tahmin ettiğim gibi. <coughs> Anam. Evet, devam ediyoruz. 11'e 2 oldu. 10. eli saymadım çünkü adamları yanlışlıkla kanser ettim herhalde. Flash'ı çok yanlış yere attım ya. Şu yeni bilgisayar alsam var ya, güzel bir oda vlogu da çekeceğim zaten. Zaten tek bir odada yaşıyorum. Apart evleri de diyebilirim hatta size. Ama ne zaman olur bilinmez tabi. Oğlum ödüm koptu lan, mouse takıldı.
Bir düşman kaldı.
Ya şu drop var ya, beni çıldırtıyor ya. Güzel killer yapacağım yerde var ya.
Tertemiz.
Çok güzel. Gayet iyi. Hadi bir el daha kaldı. <clears throat>
Son sayı.
Ama işte GeForce Now bilmiyorum. Yap artık şu güzelliği ya. O kadar para ödedim. Yani getir şu oyunu da artık rahatlayalım. Herkes rahatlasın. LoL var mesela, CSGO var, Apex var. O tür büyük oyunların hepsini getirdiler hemen hemen. Warzone hariç. Bunu da getirsinler ya. Bunu niye bilmiyorum. Vanguard olayından dolayı herhalde ya. Öyle bir şey. Ne oluyor oğlum? Evet beyler, oyun bitti. Son yerini şey yapamadım. Çünkü orada çok vahim şekilde öldüm <laughs> diyebilirim. Önemli değil. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla Valorant içerikler zaten gelecek. Bu arada mağazada neler varmış? Ejder Ateşi Vandal var. Aslında gayet iyi ama alacağımı sanmıyorum. Ben yağmacı istiyorum. Bilmiyorum ya. Yağmacı daha iyi geliyor bana. Veya şu da olsa var ya çok güzel olur da. Neyse, çekilişlere gelince 7 Temmuz'da açıklanıyor bildiğiniz üzere. Tekrar söyleyeyim. Şartların falan hepsini Instagram'daki gönderide bulabilirsiniz. Veyahut da zaten bir önceki Valorant videosunda da bulabilirsiniz. Onun dışında Çekiliş ay sonunda yine bir tane olacak. Bir kişiye savaş bileti hediye edeceğim. Ne zaman gelecek onu da söyleyeyim. 20'sinde, 20 Temmuz'da falan açıklayacağım yani onu. O çekilişi. Benden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolara görüşmek üzere.